Son bir soru sorabilir miyim? Çok ilginç bu.
Evet.
İsmet İnönü Atatürk'ü yok etmeye çalıştıysa e, şu anki Atatürkçüler neden İsmet İnönü'yü severler?
Ee, hepsi değil. Bazıları dikkat edersen efendim otuz sekize kadar gül gülistanlık da ortaklık. Ondan sonra İsmet Paşa şöyle yanlış yaptı, böyle yanlış yaptı. Cumhuriyet tarihinin bütün yanlışlarını İsmet Paşa'ya yüklerler. Ben İsmet Paşa'nın zihniyeti anlaşılsın diye altmış sekiz senesinde Ulus Gazetesi'nde hatıralarını yayınladı. Bir vaka söyleyeyim. Diyor ki altmış sekizde demokrasiye geçildikten sonra bunu söylüyor. Diyor ki biz şapkayı kabul ettiğimiz zaman Yahya Galip bana geldi. Yahya Galip şurada Eyüplüdür. O zaman Ankara valisi, sakallı dindar bir adam. Henüz tasfiye edilmemiş. Şapka yirmi beş. bin dokuz yüz yirmi beşin işi. Ankara valisi Yahya Galip bana geldi. Dedi ki ben polislerden duyuyorum. Halk kahvehanelerde diyormuş ki şapka alameti küfürdür. Bunu kabul ettiler, kafir oldular. O zaman bu sözü biraz İslami bakımdan açayım. Adette taklit küfür değildir. Şu kravat adettir. Şu pantolon adettir. Adından belli, bizim değil. Şu ceket adettir. Bu örfle alakalıdır. Ama alamette taklit küfürdür. Men teşebbehe bi kavmi ve huve minhum. Kim bir kavme teşebbüh ederse ondan olur buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ama bu teşebbüh alamette olacak. Ben haçı artı işareti diye beğendim, yakama takıyorum diyemezsin. Papazın zünnarı alamettir. Çünkü nahni nahküm biz zahir, hüküm zahire göredir. Alamette taklit küfrü muciptir. Şapkayı da siperi şemsi dolayısıyla alamet saymıştır İslam uleması. Çünkü Müslümanların, biliyor musun, Osmanlı'nın dört yüz seksen çeşit serpuşu vardır. Meşhur Tokyo Camii'ni yapan Hilmi, şeyin belediyenin talimatıyla bir müze yaptı. Duatepe'de, Fatih'in İstanbul'u fethi ilk başladığı Robert Kolej'in üstündeki tepede dört yüz seksen çeşit serpuşun dökümünü yaptı. Orada bir açık hava müzesi yaptı. Bunların hiçbiri alnı örtmez. Arabistan çölünde bile adam alnını, ensesini örter, alnını örtmez. Çünkü bu alın çıplak olarak Allah'a secde edecek. Tak ki alnı kapatsa secde fasittir. Bu çıplak olarak gidecek. Şapka secdeye manidir. Bundan dolayı böyle saymışlar. Her neyse, doğru yanlış. Yahya Galip geldi bana böyle dedi diyor. İsmet Paşa bunu altmış sekizde Ulus Gazetesi'nde anlatıyor.
Ona dedim, ha dedi ki biz bu şapkaya paşam bir ay yıldız ilave edelim. Dolayısıyla deriz ki biz niye onlara benzemiş olalım da kafir olalım? Bizim şapkamızda ay yıldız var. İsmet Paşa diyor ki ona dedim ki sen bizim inkılabımızın ruhunu anlamamışsın. Biz şapkayı iyi olduğu için almıyoruz. Fesi de kötü olduğu için atmıyoruz. O gavur denilen adamlarla aramızda bir fark kalmasın diye biz bunu alıyoruz. Sen buna bir ay yıldız ilave ederek araya gene bir fark koymak istiyorsun. Bu zihniyet nereye kadar gitmiştir biliyor musun? Burada fotokopisi var. Şimdi ararsam zaman alır.
Kadir Bey hiç hiç girmeyelim.
Aha, aha, hemen de elime geldi. Çocukların sünnet olmasını yasak etmek istediler. Niye? Gavurlar sünnet olmuyor diye. Ayasofya Camii'nde eski freskleri çıkaran iki Alman arkeoloğu yanlış yapıyorsunuz. Sünnet kansere karşı bir tedavi e, koruyucu tedbirdir dedi. Avrupalılar bunu öğrendiler. Zengin çocukları, bilgili aileler çocuklarını Yahudiler gibi doğar doğmaz sünnet ettiriyor dediler. Bunun üzerine ay bir gün onlar sünnetli biz sünnetsiz mi olacağız diyerek kanunu meclisten geriye çektiler.
Peki.
İşte zihniyet bu zihniyettir. Bunun manası bu ülkede iman küfür mücadelesidir. Bugünkü Ergenekon, İsmet Paşa ve arkadaşlarının bu ülkede yarattığı ruhi manevi depremin artçı depremidir. Bunlardan korkulmaz. Allah settar sıfatını bunların üzerinden kaldırdı. Zulmettiler. O zulüm müminlere rahmet olarak döndü. İşimiz kolaylaştı. Bak o kadar bağırıp çağırdı anayasaya karşı Deniz Baykal. Bak fuhşiyata ait bir bantı çıktı. Dün bugün ortaya.
Peki.
Demek ki Allah settar sıfatını kaldırdı. Müslümanlara hami sıfatıyla tecelli ediyor.
Şimdi
Onun için gelecek İslam'ındır. Anlatalım fıkrayı.
fıkrayla anlatalım, onunla çıkalım.
Bayburtlular çok saf insanlardır. Bir Bayburtlu İstanbul'a gelecek, Trabzon'a geldi o zaman. Güzergahları öyleydi, hala da çoğunun budur. Trabzon'a geldi, deniz görmemiş, vapura binmemiş. Vapura binerken bir iki kişi elinden tutuyor, korka korka bizim Lazlar alay ettiler. Şuna bak dediler. Adamcağız onların alayını aldırış etmeden motora bindi, vapura bindi. Kamerasına kapandı, hiç çıkmıyor.
Gemi İnebolu yakınlarına gelince bir fırtınaya tutuldu ki aman ya Rabbi batacak. O alay eden adamlar bu Bayburtlu'yu hatırladılar. Dediler ki şu adam çok saf bir adam idi. Ya onu güverteye çıkaralım da bir dua etsin. Batacağız. Adam da affedersin kusuyor kamerada. Bin müşkülat ile zorla çıkardılar güverteye. Ne istiyorsunuz benden? Ya bir dua et, batacağız dediler. Bir bakayım dedi. Bir tarafa gemi gitti baktı. Yatıyor. Altı kırmızısı görünüyor. En dibi kırmızıdır. Siyah kısım. Öbür tarafa gitti baktı. Oradan kırmızı görünüyor. Dalgalar da geminin içine giriyor. Bir taraftan bir tarafa ıslanıyorlar. Kardeşler beni yormayın dedi. Buna dua fayda vermez. Bu kökten sallanır dedi. Bu fıkrayı Kemalistlere ithaf ediyorum. Benim ithaflı fıkralar diye bir kitabım var. Bu kökten sallanıyor. Bunu ne Deniz Baykal, bunu ne başbuğ, ne kaşbuğ hiç kimse ayakta tutamaz. O batıldır. İnnel batıle kâne zahuka. Batılın istikakı yıkılmayadır. Allah mühlet vermiştir. Ve yemudduhum fî tuğyanihim yâmeûn. Allah bazı yanlışlarda kullarına mühlet verir. Lakin akıbet o ne murad ederse o olur. Vakit tamamdır. Bizim güneşimiz otuz dokuzda tutulmaya başladı. yirmi dörtte diyelim otuzda tutulma, kapanma tamamlandı. Orada yirmi sene kaldı. ellide açılmaya başlandı. Bu açılma yarı yolu geçmiştir.
Peki.
Bu kader icabıdır. Takdir-i ilahi icabıdır. Bunu kimse önleyemez.
Peki, teşekkürler.
Yemkürûne yemkürullah. Fallahu hayrul makirin.
Peki, çok teşekkürler Kadir Bey.
Estağfurullah.